Beyler.
Ver bir dakika.
Ay bak ters verdi.
Aa, hangi?
Gel biz düzeltiriz onu.
Gel ayol. Hop bir dedi.
Hoppa.
Nefis değil bu.
Ah! Ah!
Ne oluyor? Ay ne oldu?
Ben çok mu içtim yoksa şuradaki herif kıçıyla İskender mi yazdı diyerekten.
Hangisi?
Şu şu.
Hangisi?
Şu. Ha!
Ay o yazıyor, sen bunu görüyorsun. Vallahi sende konsantrasyon, şeftali konsantrasyonu yok. <laughs> Ay ben öyle.
Terbiyesizsin diyorum o kadar. Kapatıyorum kendimi sana.
Hadi şimdi hep beraber şarkı söylüyoruz. Tombalacık Halimem çay başına gel. Ben gidiyorum, düş peşime gel.
Kadınım diye geziyor şu.
Ay kız batmak için çırpınıyor, batamıyor ayol. Baksana tam batacak suyun kaldırma kuvveti hop çıkıyor. Uçakta giderken işte bu yanındaysa korkma. Suda batmamak için Beyza'ya tutun. <laughs>
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Gacı batmaz.
Baksana bana bak, baralara bak. Ay bana bak. Bu kadını görünce aklıma hangi film geldi biliyor musun?
Hangisi? İki kelime.
İki kelime.
Yerli mi ya? Yabancı. Ya ay.
Yerli ayol.
Ya, yerli.
Birincisi Beyza'nın kavunları diye ben.
Heh.
<laughs>
Sıkıldınız mı yoksa? Evet. Hadi o zaman bir sarılın Beyza ablanıza, çıkalım sudan. Çocuklar, çocuklar durun ne yap?
Ayol çocuklar yiyor kızı diyerekten ben.
Ama her tarafı kadın olsa ne olur onun. Kadın görmüyor.
Çocuk, çocuk buralara gelme, oralar kanserojen.
Çocuk. Ayol gitme oraya, kadın burada, gel.
Silikon, silikon 20.
<laughs>
Diye ben.
Bırak bikinini. Bırak.